Selamünaleyküm. Aracımız iki bin dokuz Mercedes M L iki yüz seksen. Hemen kumandayı görüyoruz. Kapılarımız kilitli. Çalıştıralım bakalım. Tamam. Aynalarımız da zaten açıldı. Şimdi ben kumandayı alayım. Ya stop ettim. Tamam, kilitlesin. Bir bak bakalım sana zahmet, kapılarımız kilitli mi? Vereyim anahtarı. Evet, yaklaşıyor. Ve açıldı. Şimdi araç içinden çalıştırmayı, sonrasında tekrar anahtarsız girişi gösteririz. Araç içine geldiğimizde artık şöyle bir butonumuz var. Butonla birlikte çalıştırma ve stop etme yapıyoruz. Aksesuar yani teyp kısmı geldi. Ayağın frende olduğu için araç çalıştı. Frende olmasaydı kontağı açacaktı. Üçüncüye bastığımızda kontağı kapatacaktı. Yine stop etmede çalıştırdığımız gibi fren buton yapıyoruz. Stop edelim. Aynen. Evet, şimdi araçtan indik. Uzaklaşıyoruz. Anahtar cepte diyoruz ya da kumandamız. Kilitlediğinde aynaları kapatıyor. Hemen ben kendim bakayım. Tekrar anahtarsız giriş özelliği. Yaklaşalım. Tekrar. Evet, olay bundan ibaret. Uzaktan çalıştırmada yazınsa klima, kışınsa kaloriferle ısınıyoruz veya yazında serinliyoruz. Evet, hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hayırlı olsun.